Dünyanın en zorlu rally raid yarışlarından olan TransAnatolia bu yıl Hatay'da start alıp Eskişehir'de sona erecek. Motosiklet, dört çarpı dört otomobil, kamyon, quad, S S U kategorilerinde yol dışı etaplarda gerçekleşecek yarışın bu yılki tarihleri yirmi yirmi yedi Ağustos olarak belirlendi. Sporcular sırasıyla Hatay'dan başlayarak Eskişehir'de finiş görecek. Toplam on altı il sınırından geçecek olan yarışın yaklaşık uzunluğu ise iki bin beş yüz kilometre. Hatay'da yirmi Ağustos'ta Expo alanından start alacak TransAnatolia yarışı öncesinde tanıtım toplantısı gerçekleştirildi. Antakya Expo alanı toplantı salonunda gerçekleştirilen etkinliğe Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu Başkan Vekili Nisa Ersoy, TransAnatolia Genel Koordinatörü Burak Büyükpınar, Sportif Direktörü Orhan Çelen ve çok sayıda basın mensubu katıldı.
Dahil buradan Eskişehir'e kadar yarışlarımızın startını Antakya'dan ve Antakya Defne mevkisindeki Expo iki bin yirmi bir alanından başlayıp köprüden devam edip ondan sonra on yedi şehri geçip Eskişehir'de sonuçlanacak Türkiye'nin en önemli organizasyonu ve e, Türkiye'de iki bin on ikiden itibaren yapılıp on üçüncüsünü e, bu sefer yapacağımız büyük bir organizasyonun açılışındayız. Belki geç kalınmış bir şey ama ilk olimpiyatların yapıldığı, gayri resmi olimpiyatların yapıldığı tarihteki dünyanın en büyük ikinci şehrinde başlatıyoruz. İlk tarımın yapıldığı, ilk buğdayın ehlileştirildiği, ilk zeytinin sofrayla buluştuğu ve aynı zamanda e, medeniyetler beşiği, Anadolu'daki ilk semavi dinlerin de başlangıç noktası. Musevilik, Hristiyanlık ve İslamiyet'in başlangıç noktası Anadolu'daki ilk ibadet yerlerin e, burada olduğunu düşünürsek, tarihin, kültürün, medeniyet birikiminin ve bereketin fışkırdığı yerde bu güzelliği tüm Anadolu'ya yaymak için Eskişehir'e kadar on yedi ili e, kapsayacak e, yarışın startını buradan vereceğiz ve onun bugün tanıtım programındayız. Hem yarışacak arkadaşlara başarılar diliyoruz, hem de buraya gelip bu güzelliğimize e, ortak olup dünyayla paylaşacak bütün basın basımı ve televizyoncu arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Biliyorsunuz sizin de anlattığınız gibi işte büyük araç. İkinci parkurda beşinci oldu. Bunu nasıl tespit ediyorsunuz? Bu konuda bir açıklama yaparsanız en azından.
Her gün e, rota üzerinde özel etap tabir ettiğimiz zamana karşı yarış. Buyurun.
İlyas Bayraktar.
TransAnatolia geçtiği yerler itibariyle o bölgenin coğrafyasını, kültürünü, yemeğini, insanını tanıtan aslında bir nevi ülkenin turizmine ve tanıtımına hizmet eden bir organizasyon. Bu anlamda bizim için çok önem taşıyor. Federasyon içinde de özel bir yere sahip. Bu tip organizasyonlara sahip çıkmak, bu tip organizasyonların önemini vurgulamak ve ülke için her şeyden evvel önemli olduğunu duyurabilmek hem sporumuzun tanıtımı için hem de ülkemizin tanıtımı için çok önemli.
Bizim Hatay'ın yarışmacısına birinci olmalarını bekliyoruz inşallah.
Basın mensupları. Biliyor muyuz? Bir de katılımcı olmak için e, herhangi bir şey gerekiyor mu? Yani bir sertifika ya da bir e, şey lazım mı?
Okey. Hemen cevap veriyorum.
Şöyle bir fotoğraf veren bu gençlere. Tamam mı? Sen biliyor musun? Yarışta ilk defa dört çeker kullanacağız. Yapacak bir şey yok.